Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Engin Tozkoparan. Dün piyasalara baktığımızda dünün en önemli gelişmesi Euro bölgesi faiz kararıydı. Piyasaların beklediği gibi Euro bölgesinden açıklanan faiz kararında herhangi bir değişiklik olmadı. E, faiz kararının ardından Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin konuşması e, paritede etkili oldu Euro dolar paritesi üzerinde. E, Draghi'nin konuşması içerisinde e, en önemli diyebileceğimiz büyüme ve enflasyon verilerinin rakamlarının revize edildiği e, bilgisi vardı. Bu da Euro'nun dolar karşısında değer kazanmasına neden oldu ve paritede yükselişleri gördük. E, aynı zamanda A B D'den dün A B D'den açıklanan e, işsizlik haklarından yararlanma başvurusunun da olumsuz gelmesi Euro dolar paritesindeki yükselişteki diğer bir etken oldu. E, burada özellikle yükselişlerde bir sıfır altı kırk seviyesi önemli bir direnç noktası. Bunun üzerine çıkma durumu söz konusu olursa bir sıfır yedi yirmi seviyesi diğer direnç noktası olarak takip edilebilecek seviye. Geri çekilmelerde ise bir sıfır beş seksen ve bir sıfır beş yirmi seviyeleri destek noktaları olarak Euro dolarda takip edilebilir. Kur tarafına baktığımızda A D P tarım dışı istihdam verisinin açıklanmasının ardından kurda sert yükselişleri görmüştük. Bugün de özellikle tarım dışı istihdam verisinin açıklanacak olması kurda yine hareketliliğin devam etmesine neden olabilir. Dün piyasada A B D tarafından açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvurusunun beklenenden olumsuz gelmesi kısmi toparlanmalara neden olsa da yukarı yönlü trend devam ediyor. Dikkat edilebilecek direnç noktaları üç yetmiş altı ve üç yetmiş sekiz seviyeleri olabilir. Geri çekilmelerde ise üç yetmiş üç kırk ve üç yetmiş iki seviyeleri destek noktaları olarak takip edilebilir. Altın tarafına bakacak olursak önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı, faizde artış beklentisi altın fiyatlarını aşağı yönlü baskılamaya devam ediyor. Geri çekilmelerde bin iki yüz seviyesi altın için önemli ve kritik bir nokta, destek noktası olarak. Bu seviyenin altına sarkma durumu olursa bin yüz doksan iki seviyeleri test edilebilir. Direnç noktası, destek noktası olarak takip edilebilecek seviye. Yükselişlerin görülmesi durumunda en azından e, önümüzdeki hafta faiz kararına kadar yükselişler satış fırsatı olarak altında değerlendirilebilir. Burada da direnç noktası olarak bin iki yüz on iki ve bin iki yüz yirmi seviyeleri takip edilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.